BBL'den giden başarılı oluyor amına koyayım. Ben de anlamadım harbiden. BBL'den ayrılan başarılı oluyor ya. Direkt bir birinciliği var garanti yani. Abi sen de ayrıl BBL'den, sen de başarılı ol Stonks. Kardeşim biz yenilsek de yensek de BBL'ye bu gönlümüzü verdik. Biz BBL ile böyleyiz, böyleyiz, böyleyiz amına koyayım.
Forza BBL.
Böyle lan. Aynısını Fenerbahçe için de diyorsun. Evet abi, hem de Fenerbahçeliyim yani. Arkadaşlar bu işin makarası burada ama anladınız mı? Yani takımınız hep kazanınca ne anlamı kalacak? Böyle daha heyecanlı oluyor. Böyle düşe kalka, sonlardan böyle gelme. Hani at yarışı izlerken Arap atları böyle en arkadan gelir ya son düzlükte amına koyayım. Onun gibi düşünün. Bekleyin abi, daha durun ya. Daha dur, birinci ön eleme bitti. Turnuva daha bir bölümü bitti yani, anladın mı?
Haftaya geliyor ya takım.
İkinci elemede elenirsek takımda bir değişikliğe uğrayacak mısınız? Ya güzel kardeşim bak bakın gene başladınız salak salak sorulara ya. Ya turnuva daha olmamış bitmemiş. Bana turnuva sonrası şeyini soruyorsun yani. Gerçekten bir pepega sorusuydu ya bu. Ya ben bunu bir de açıkladım size yani. Ben bir takım sahibi olarak bu tarz sorulara cevap vermeyeceğim. Vermem uygun değil. Yani bu yayını sadece size özel mi yapıyorum amına koyayım? İnternete düşüyor, herkes izleyebiliyor. Oyuncular açıp izlerse ne diyecekler amına koyayım, adam beni atacak falan mı diyecekler yani? Veya o iyi takım değişiklik olmayacak rahatız falan mı yapacaklar yani? Bu tarz soruları sormanız çok saçma ya.